Zavar abi isim isim söyle abi isim söyle abi İsimdir, o ne isim oğlum ya söyle söyle avutmuş bağlar oğlum sen abi Trakyalıyız be Trakyalıyız Dilcan Evet Aydın abi Hacı Ömer köyü Evet Nere nere söyle bayım Ne nere Memleket Karabört Karabört sen Musa abi. ben ne sorayım beni sorma gerek yok. Videoyu izleyen görür. Yeşil Fırat. Tugay. <laughs> Hasta mıydı oğlum? Sıkıntı <laughs> yok. Zekayı iyi çekme Zekayı. Dur. Ama. Nere? Ara söyleme. gerek var mı? Allah video çekiyoruz burada kardeş. Karabür. Oğlum direkt pala lan ne var lan şu ya? Paralarsa kapatıyorum videoyu. <laughs> Diyarbakır. <laughs> Engin abi. Ama şey varsa ne? çay nerede? Evet. Murat Pala, Hale, hangi memleket? Karabük oğlum. Şevket Köymen. Yani, Alıcara, Alı Dabanlı, Koru, Mutaf. Balcana. Karabük. Evet Kenan <A! gülüyor> abi nere? Tepeköy'lü, Tepeköy'lü. Doğal halı, doğal halı. Balcana, Alamaca. Söyle abi nere? Oğlum bağırmaya gerek var mı? Yabancı mı var burada? Evet. Hüsvü abi. Memleket. Başkent. <laughs> Balcan abi. Başka. Evet, Tugay oğlum sen hazır şey. <laughs> değilsin. Başkan memleket. <laughs> Giresun. Giresun nere? Yaldağ. Yaldağ evet. Bahri <laughs> abi, Almanya mı Giresun mu? Alucar oğlum ne Giresun? Alucara Karabük mu? Karabük. Evet Murat abi. Kanlıca yaylası yavrum. Kanlıca yaylası. Evet Hasan abi. <laughs> Hasan abi hangi memleket? <laughs> Azaz. Hasan... Üstü açık köyden mi? Kuvay bir de beni çek ya. Çekiyor <laughs> Ya, ya, check, check, nah, check. ya, cek, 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 Apa